Merhaba sevgili Egeyön T V izleyicileri. Bugün Alsancak'ın Kıbrıs Şehitler Caddesi'ndeyiz. Malum geçen sene Mart'tan beri devam eden kısıtlamalar var. Vatandaşa kısıtlamada en çok neyi özlediler onu soracağız. İyi seyirler dilerim. Yasaklarda en çok ne yapmayı özlediniz?
Gezmeyi özledim ben. <laughs> Evet. Bayağıdır dışarı çıkmıyorduk. Denizi falan özledim bayağı. O yüzden geldik zaten.
Pandemide en çok neyi özledim? Ee, ben sağlıkçıyım, ailemi çok özledim. Yani yeni yeni gezmeye başladım diyebilirim. Ve bir yıldır <laughs> e, Alsancak'a galiba ilk defa geliyorum. İzmir dışında çünkü sağlıkçıyım. Ee, ailemi özledim diyebilirim.
Gezmeyi tozmayı özledim. Mekanların açılmasını istiyorum. İnsanların para kazanmasını istiyorum. İnsanlar bayağı zor durumda.
Sinemaya gitmeyi özledim ben.
Ben de sinemaya gitmeyi özledim.
Havuzda yüzmeyi de özledim.
Spor yapmayı özledim. Yani spor salonumuz şu anda e, sel felaketi oldu en son biliyorsunuz. Onu özledim. Yani spor yapmayı özledim. Gidemiyoruz yani kapalı olduğu için. Onun dışında tabii sinema, sosyal aktivite, sinemalar olsun. E, spor, sinema böyle.
Vallahi biz lokantacı olunca tabii ki müşteriyi özledik. Satışı özledik. <laughs> Yani soğuk.
Bir arada olmayı özledik ya.
Başka?
Herkesle, herkesle bir arada olmayı özledik. Yani mesafe aslında iyi bir şey gibi görünüyor ama e, insanların birazcık gerçek yüzünü ortaya çıkarttı herhalde. Benim en çok özlediğim şey insanların sıcacık bir şekilde bir arada olması.
Pandemiden gelelim. Pandemide tek özledim arkadaşlarımla sarılmak, öpüşmek böyle. Ondan sonra şurada da mesela Sevinç Pastanesi benim gençliğimin geldiği yer. Lisede o ticaret lisesinde okumuştum ben. Ee, Sevinç Pastanesi arkadaşlarla gelip bir kahve içelim diye geldim. Yolumu değiştirdim ama kapalı galiba büyük ihtimalle.
Aa, bir kafede oturup kahve içmeyi özledim.
Başka?
<laughs> Başka? Yani arkadaşlarımla buluşmayı. Aa, birçok şeyi özledik tabii maalesef. Kısıtlanmış hissediyoruz. Ama böyle de olması gerekiyor. Sabredeceğiz. <laughs>
Sarılmayı.
Başka?
Sarılmayı. Bir mekana gidip rahat rahat yemek yemeyi. Onu özledim.
Gezmeyi özledim ya.
Sadece gezmek?
Evet ya, bir yerde oturup yemek yemeyi özledim.
Yani rahat rahat gezmeye, istediğim yerlere gidemiyoruz. Yani istediğimiz yerlere gidemiyoruz, mekanlara falan. Bu konuda sıkıntı oldu yani açıkçası.
Peki başka?
Ee, onun haricinde ya tabii insanların böyle ürkerek birbirine konuşması etmesi, bunlar da psikolojik insanları rahatsız etti, beni de rahatsız etti. Bu yani.